Merhabalar, adım Meysure Evren Çelik SÜTİÇER. İstanbul Esenyurt Üniversitesi'nde doktora öğretim üyesi olarak görev almaktayım. Sizlere online eğitimler kapsamında dijital pazarlamaya yönelik olarak bu eğitim videosunu çekmiş bulunmaktayım. Burada eğitim videosunda vermek istediğim aslında özellikle de değişen günümüz şartları ile birlikte daha çok dikkat çeken dijital platformlar. Bunlar hem bizim günlük hayatımızdaki uygulamalarımız hem de işletme sahibi ya da işletmelerde çalışıyorsak da oralarda karşılaştığımız uygulamalar. Peki dijital pazarlama bunun neresinde diye bakacak olursak aslında her yerinde. Bütün iş yapma anlayışımızın tamamen değişmiş olduğu günümüz şartlarında dijital pazarlama özellikle de işletmeler için çok önemli bir kavram haline gelmiştir. Biz burada özellikle de işte internet tabanlı dediğimiz teknolojiyi işin merkezine koyarak hedef kitlelerimize ulaşmaya çalışıyoruz işletmeler olarak. Ve biz hedef kitlelerde yani nihai tüketiciler olarak da işletmelerin ürün ve hizmetleriyle ilgili bütün bilgileri onların platformlarından, elektronik dijital platformlarından elde ediyoruz ve bununla da yetinmeyip birbirimizle de paylaşıyor hale geliyoruz. Aslında internet üzerinde büyük, yoğun, son derece karmaşık böyle ilişkiler ağı meydana gelmekte. Şimdi dijital pazarlama dediğimiz şey aslında işletmeler açısından baktığımızda birçok şeyin aynı anda uygulandığı bir yapı. Aslında o şekilde nitelendirebiliriz. Nasıl diyecek olursanız mesela elektronik ticaretler buna en güzel örnektir. Zaten elektronik ticaret ve elektronik pazarlama, dijital pazarlama birbirinin ayrılmaz bütünüdür. Ayrılmaz bir bütündür. Şöyle ki işletmelerin hani özellikle de hani günümüz dememizin sebebi bizzat da şu an deneyimliyoruz hepimiz. İşletmelerin bizlere ulaşmak için normal günlük hayatta aslında sıradan diye tabir edilen, hani bizim pazarlamada kolayda ürün dediğimiz günlük ürünlerde bile, günlük tüketim ürünlerinde bile Bizlere elektronik ortamdan, elektronik ticaret vasıtasıyla dijital ortamdan, dijital platformlardan ulaştığını, bunları bize evet ben de buradayım, tüketicilerin ilgisini çekmek için evet ben de buradayım, bende bu ürünler var, benden alırsanız böyle faydası size dokunur, şöyle kolaylıklar var, rakiplerden böyle farklılaşıyorum şeklinde yaptıkları bazı faaliyetler var dikkat çekmek için, bizim dikkatimizi çekmek için ve biz de bizi ikna etmek için. İşte aslında pazarlamanın temeli de normal, yani geleneksel pazarlama da böyledir. Tüketicilerin dikkatini çekmek, onlara fayda temelli bir şeyler sunabilmek, onların istekleri, talepleri doğrultusunda bir şeyler üretebilmek ve onları kendimize bağlayabilmek. Dijitalde de aslında bu değişmiyor. Sadece aslında uygulanan platformlar değişiyor ve bunda da en büyük aracımız elektronik ticaret. Şimdi biraz önce ifade ettiğim gibi işte firmalar dedim, günlük tüketim ürünlerinde bile bizim dikkatimizi çekmeye çalışıyorlar ve bunun için de biz neredeyiz diye bakıyorlar. Nasıl? Şimdi özellikle de işte evde kaldığımız dönemlerde tüketicilerin işte alışveriş için toplu yerlere gidememelerinden dolayı ki aslında bunun öncesinde de öyleydi ama dediğim gibi bu dönemde Covid-19'un yaratmış olduğu şartlardan dolayı bu daha böyle su yüzüne çıktı. İşte bu şartlardan dolayı artık bizler, yani işletmelere göre hedef kitleler, her işletmenin ürün ve hizmetine göre tabii ki hedef kitlesi farklıdır ama genel olarak şu an konuşmak durumundayım. Bizler şu an dijital platformlardayız, dijital ortamlardayız. Ve bunlar bizler için neler? Sosyal ortamlar, yani sosyal medya. İşte Facebook'tayız, Instagram'dayız, değil mi? Twitter'dayız, haberleri oradan takip ediyoruz, birbirimizle iletişim halindeyiz. Derslerimizi öğrenciler olarak oradan belki dinliyoruz. İşte toplantılarımızı buralardan yapıyoruz. Yani dijitaldeyiz. Dolayısıyla işte o zaman işletmeler yoğun olarak ne yapmaya başladılar? Bizlere buralardan ulaşmak için kendilerini daha görünür kılmaya çalıştılar. Oralara reklamlar verdiler. Ve bunun avantajlarını da kullandılar aslında. Artık bize 7/24 ulaşabiliyorlar. Biz 7/24 onlarla iletişim halindeyiz ki aslında gelenekselde böyle bir şansları yok. Burada tabii önemli olan bazı unsurlar ortaya çıkmaya başladı. Güvenlikli ödeme sistemleri, işte dağıtım kanallarının, yani biz nihai tüketiciler için kargolar olarak ifade edebiliriz günlük hayatımızda. Bunların önemi birazcık daha ortaya çıktı. Bunlar tabii ki ayrı bir konu ama dijital işte yani dijital pazarlama, dijital uygulamalar, değişen dünya bunları artık önemli kılmaya başladı. Bunun haricinde dijital pazarlama temelde 4 adımdan oluşuyor. Yani bir dijital pazarlamanın olabilmesi için öncelikle hedef kitlemiz dediğimiz işte nihai tüketicilerimizse eğer bunları elde etmemiz lazım. Peki nasıl elde edeceğiz? Elde etmek derken onların işte dikkatlerini çekmemiz lazım. Nasıl? Onlara e-mailler, onlara işte takip ettikleri Instagram kanallarından ulaşmak, onlara Twitter'dan, onlara işte web sayfalarından işte sosyal medya reklamları olabilir, blog yazıları olabilir gibi bu şekilde onları dikkatini çekerek elde etmemiz lazım. Ama dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Dijitalin tabii ki işletmelere kattığı artıları olduğu gibi ama maalesef bazı dezavantajları da var. Çünkü tüketiciyi kaybetme hızı geleneksele göre çok hızlıdır. Buralarda dijitalde 3-4 saniyelerden bahsederiz. Araştırmalar bunu göstermiştir. Bu inanılmaz derecede kısa bir süredir. Yani 3 saniyede bir kitlenin, yani bir kişinin veya öyle düşünelim, bir kişinin dikkatini çektiniz ve 4. saniye ayrılma saniyesidir. Dolayısıyla o kişilere, hedeflediğiniz kitleye vermek istediğiniz o mesajın önce dikkatini çekmeniz, normal rakiplerinizden diğer rakiplerinizi inceleyerek onlara farklı böyle görsellerle, farklı böyle mesajlar vermeniz, dikkatini çekmeniz, çektikten sonra bilgiyle donatmanız lazım. Yani o bilgi de kişi okuduğunda ona fayda sağlayacak. Ürünün kullanımı olabilir, ürünün içeriği olabilir, o ürün grubunu kullananların merak ettiği nitelikte bir bilgi olabilir. Bir bilgi olması lazım. Çünkü teknolojiyi kullanan günümüz dijital tüketicileri, dijital vatandaşlar ki biz bunlara netandaşlar diyoruz. Artık netandaşlar tamamen bilginin peşindeler. Dolayısıyla o bilgiyi aldıktan sonra sizi rakipten farklı olarak görecekler ve sonrasında da devamlılığını sağlamanız lazım. Nasıl devamlılığını sağlayacaksınız? Diyeceksiniz ki işte sen işte bana bu ürünü aldıktan sonra bir daha gelirsen işte sana işte kampanya, sana ya da promosyon ya da işte şöyle bir kolaylık gibi bir şeyler sunmanız lazım.
Ve bu şekilde de kazanmış oluyorsunuz ikinci adım. Yani elde ettiniz, sonra kazanmış olacaksınız. Peki aradaki diğer iki adım ne? Sizin mevcut kitlenizi büyütmeniz lazım. Mevcut kitlenizi de ancak işte bu sağlamış olduğunuz kolaylıklarla, faydalarla mevcut kitlenizi büyütüyor olursunuz. Büyütmek aslında bizim gelenekselde ağızdan ağıza pazarlama dediğimiz niteliği içinde barındırır. Ve sonrasında da optimize etmek, yani siz mevcut müşteri profilinizi her daim karlı kılmanız lazım. Sizin için ürünlerinizi takip eden, onları satın alan, bunlarla ilgili işlemleri sürekli kılan müşterileriniz olması gerekiyor. Dijital pazarlamada tüm bunları birlikte yaptığınız zaman aslında bütünleşik bir yaklaşıma bakış açısı sunmuş oluyorsunuz. Yani biz diyoruz ki bütünleşik yaklaşım nedir? Aslında bütün faaliyetleri, pazarlama adına bütün stratejileri birden hep birlikte ve aynı doğrultuda, aynı istikamette uygulamak demektir. Ve bütünleşik bu pazarlama anlayışının, pazarlama yaklaşımının içerisinde de dijital pazarlama artık son derece büyük bir paya sahiptir. İşte burada yazılı görsel basınlar, markanıza yönelik olarak uygulanan halkla ilişkiler çalışmaları, mobil marketing ki zaten bir elektronik ticaretin, dijital pazarlamanın mobile entegre edilmemesi şu an söz konusu dahi olamaz. Dolayısıyla bunu da içeriyor. Sonra bir strateji planınızın olması, sosyal medya geliştirici faaliyetleriniz, çalışmalarınız, özel grupları açmanız, sosyal medya platformlarının birinde değil sadece hepsinde birden yer alıyor olmanız önemli. Web sitenizin düzenlenmesi yine önemli. Bunun için işte elektronik ticaret kurallarını biraz bilmek gerekiyor, bunu takip etmek gerekiyor. Ki bununla ilgili olan eğitim videolarımı da eğer takip edebilirseniz oralarda da işinize yarayacak tiyolar bulabileceksiniz. Ve dolayısıyla bir SEO marketing dediğimiz ürününüz, ürününüzün içeriği Sizin rakiplerinizden ne kadar farklı olarak tasarlanmışsa, ne kadar ilgi çekici ve dikkat çekici, klişeden uzaksa eğer arama motorlarında üstlere doğru çıkıyorsunuz ki amacımız da bu olmalı zaten. Dijital pazarlama ile ilgili yanlış bilinenler. İşte dijital pazarlama tek başına yeterli midir? Hayır, yeterli değildir elbette ki. O yüzden zaten bütünleşik bir pazarlama diyoruz. Her şeyi bir arada, yani yazılı, görsel, basını bir arada kullanacağız, markamıza yönelik halkla ilişkilerimizi yapacağız ve tabii ki bütün dijital platformları kullanıyor olmamız gerekiyor. Hepsi birbirini desteklemeli. İçerik pazarlama işte çok önemli değildir. Hayır, aksine çok önemlidir. İçerik pazarlama aslında sizin farklılığınızı ortaya koyar. Rakiplerinizden farklı olduğunuz tasarımları, yazıları, içerikleri meydana getirir. Tek bir sosyal medya hesabı yeterli midir? Hayır, yeterli değildir. Biraz önce de söyledim. Farklı sosyal medya hesapları da açabilirsiniz bu arada. Birbirini destekleyen, birbirini tamamlayan içerikli hizmetler de olabilir. Biri sadece ürün ve hizmetlerinize yönelikse diğeri tamamen onu destekleyici bilgiler içeren bir sosyal medya hesabı olabilir. Kişiselleştirme yapmak gereksizdir denmiş. Hayır, tabii ki kişiselleştirme yapmalısınız. Dijital pazarlama müşterileriniz için kişisel, özel deneyimler sunması lazım. Onlar kendilerini sizin dijital platformlarınızda özel hissetmeleri lazım. Onları kendilerinden bir şeyler bulmaları lazım. Onlara yardımcı olun yani. SEO biraz önce söyledim. Tek seferlik mi? Tabii ki hayır. Ürün hizmetlerinizi sunmaya devam ettikçe bunu da uyguluyor olmalısınız. Rekabetim internet ortamında değil. O yüzden bu çalışmaları yapmama gerek yok. Tabii ki yanlış. Çünkü dünya görüyorsunuz ki bir anlık bir durumla bile hemen tamamen dijital ortama taşındı. Her şeyi oradan halleder hale geldik ki bu olmasa bile aslında gerçekte buydu. Çünkü zaten yasalar da bunu destekliyor biliyorsunuz. Artık işte web sayfalarının olma zorunluluğu, sosyal medyalarla ilgili işte elektronik ticaret için 2018 yılı itibariyle ortaya konulan işte bazı güvenlik şartları gibi gibi unsurlar var. Dolayısıyla artık olmazsa olmazımız. Dijital pazarlama için 3 önemli alanı asla unutmuyoruz. Bir tanesi içerik. Tekrar söylüyorum, içerik sizin kimliğinizi ortaya koyar. İşte bloglarınız, yazılarınız, slaytlarınız, ürünlerle ilgili videolarınız, Yani farklılıklar koyun. Yani bir ürünü paket olarak aldınız, koydunuz şeklinde değil. Bunu pazarlamak için içerik düzenlemeniz lazım. İkincisi sosyal medyayı kullanmanız, tüm bu sosyal ortamı kullanmanız gerekiyor. Ve SEO dediğimiz işte arama motorlarında yukarı çıkabilmek için özellikle eğer zaten hazır platformlar kullanacaksanız da hazır sağlayıcılar kullanacaksanız da yönetim panelinden bütün ürünlerinize yönelik, hizmetlerinize yönelik olarak uygun ürün bilgilerini rakiplerinizden farklı olarak veriyor olmanız sizi arama motorlarında yukarılara taşıyacaktır. Ve unutulmaması gerekenler diyoruz. İnternet siteniz. Olmazsa olmazınız, mobille entegre edeceğiniz bir internet siteniz olmalı. Bu sizi daha kurumsal olarak gösterir. Dolayısıyla dijital pazarlama için bir internet sitesi şarttır. Site içi içerikler, deminden beri söylediğim unsurlar, site dışı içerikler, işte şöyle ifade ettim. Başka bir sosyal medya ya da farklı internet sitesi kanallarınız olabilir. Orada başka gruplarla daha sosyal ortamlar kurup ürün hizmet sattığınız siteleri destekleyebilir. Bu tarz kombinasyonlar kullanabilirsiniz. Ve tabii ki sosyal faktörler, söylediğimiz gibi sosyalite çok çok önemli. Çünkü vatandaşlar çok hareketliler, çok sosyaller ve çok bağlıdırlar. Birbirlerine son derece bağlı olan bu grubu, yani internet vatandaşlarını ancak birbirlerine bağlı oldukları sosyal ortamlarda cezbedebilirsiniz. Bunu sakın unutmayın ve hepsini bir araya getiriyoruz. Ve şu soruları cevaplayın sağlıklı bir dijital pazarlama yapmak istiyorsanız. Yani ne yaptığınızı bilmeniz lazım. Kısacası kime ne yapmak istiyorsunuz? Hedef kitleniz kim olacak? Neden yapıyorsunuz? Neden bu işte yer alacaksınız? Neden bir dijital pazarlama faaliyeti, dijital elektronik ortamda yer almak istiyorsunuz? Neden? Ve ne yapacaksınız? Yani neden ve ne yapacaksınız? Nerede yapmayı düşünüyorsunuz? Hangi ortamları kullanacaksınız? Dijital ortamları ve ne zaman? Doğru zaman. Aslında bu sorular geleneksel pazarlamada da mevcut. Doğru zamanı seçmeniz lazım. Onları da aslında işte vatandaşlarınızı, kitlenizi, hedef kitlenizi sosyal medya, kullandıkları sosyal ortamlarda takip ederek hangi zamanlarda neye eğilim gösteriyorlar, trend olan ne, onları takip ederek doğru zamanın da tespitini yapabilirsiniz. Ve nasıl yapacaksınız?
Buna karar vermeniz gerekiyor. Böylelikle dijital pazarlamayı en sağlıklı şekilde, en doğru şekilde yapıyor olabilirsiniz. Eğitim videomu dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer eğitim videolarımda, özellikle de elektronik ticaret eğitim videomda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.